Değerli öğrenciler, geçen haftaki dersimizde biyogüvenliğin tanımı, önemi ve kanatlı işletmelerinde biyogüvenlik uygulamalarını anlatmıştım.
Ve mikrobiyoloji laboratuvarlarında Bu haftaki dersimizin konusu
Biyogüvenlik uygulamalarını kapsamaktadır. Hayvan yetiştiriciliğinde biyogüvenliğin temel prensipleri ortaktır. Ancak yetiştiriciliğin şekline göre bazı ilave uygulamalar gerekebilir. Sığır yetiştiriciliğinde de işletmenin yer seçimi önemlidir. İşletme hakim rüzgarın yönü dikkate alınarak diğer işletmelerden uzak alana kurulmalı, işletmenin etrafı çevrilmeli ve tek giriş çıkış kapısı olmalıdır. Tek tip yetiştiricilik ve hepsi içeri, hepsi dışarı prensibi ile yetiştiricilik yapılmalıdır. Yani sürüye dışarıdan hayvan katılması veya bir sürüden başka sürülere hayvan katılması hastalıkların taşınmasına sebep olduğu için hepsi içeri, hepsi dışarı prensibiyle yetiştiricilik tercih edilmelidir. İşletmenin pencereleri ve diğer açık alanları kuş, kemirgen ve böceklerin girişine engel olacak tarzda pencere teli ile kapatılmalıdır. İşletmeye getirilen hayvanlar hastalıklar yönünden kontrolleri yapıldıktan sonra işletmeye alınmalıdır. İşletmeye girişler sınırlandırılmalı. Ziyaret edenler tek kullanımlık galoş ve önlük giymelidir. Hayvanlar farklı işletmelerdeki hayvanların otlatıldığı meralarda otlatılmamalıdır. Hayvanların altlarına temiz yataklık sağlanmalıdır. Bu uygulama meme hijyeni açısından oldukça önemlidir. Hayvanların sağımında hijyen kurallarına uyulmalıdır. Sağım öncesi meme temizliği, meme başlarını yıkama ve kağıt havluyla kurulama, meme başlarının antiseptikli çözeltiye daldırılması ve kağıt havluyla kurulanması gibi uygulamalar yapılabilir. Sağımdan sonra meme başları antiseptikli çözeltiye daldırılmalıdır. İnekten ineğe geçişlerde sağım başlığı dezenfektanlı veya sıcak suyla çalkalanmalıdır. Tit dip adı verilen uygulamada meme başı antiseptiğe daldırılarak bakterilerin meme başına yerleşmesi önlenir. Bu sayede hayvanlarda mastitis hastalığın oluşumu engellenebilir.
Ahırlar temizlik ve dezenfeksiyona uygun bir şekilde inşa edilmelidir. İşletmede atık işleme ve drenaj sistemi kurulmalıdır. Yem siloları ve konteynerler tamamen kapalı olmalı. Kedi, köpek gibi evcil hayvanlar ve kuşlar tarafından kontamine edilmesi önlenmelidir. İşletmede kemirgen ve haşere kontrol programı uygulanmalıdır. Hayvanlara içilebilir nitelikte su verilmelidir. Ruhsatlı yem fabrikalarında üretilen yemler kullanılmalıdır. Yemler küf türü mikroorganizmalar yönünden kontrol edilmelidir. Küflü yemler aflatoksin kaynağıdır. Aflatoksinler hayvan et ve sütüne geçerek insan sağlığı açısından potansiyel tehlike oluşturur. Bu nedenle yemler küflerin üremesini önlemek için rutubetsiz bir ortamda depolanmalıdır. İşletmeye araç giriş ve çıkışlarında bütün araçlar dezenfekte edilmelidir. Buzağılara süt içirmede kullanılan ekipmanlar dezenfekte edilerek kaldırılmalıdır. Hayvan gübresi uygun yöntemler uygulanarak ahırdan uzaklaştırılmalı ve işlenmelidir. Hastalıktan ölen hayvanlar gömülmeli veya yakılmalıdır. Son yıllarda sığır gübresinin biyogaz üretiminde kullanılarak alternatif enerji kaynağı olarak değerlendirilmesi önem kazanmaktadır. Ülkemizde de sığır gübreleri değerlendirilerek biyogaz ve elektrik üreten tesisler giderek artmaktadır. Mikrobiyoloji laboratuvarlarında biyogüvenlik. Biyogüvenlik önlemleri alınmadığı takdirde mikrobiyoloji laboratuvarlarında çalışanlara tehlikeli mikroplar gerek aerosol ve gerekse temas yoluyla bulaşabilir. Mikrobiyoloji laboratuvarlarında biyolojik tehlikelerin yanında fiziksel tehlikeler, örneğin elektrik, yangın, düşme, kayma gibi tehlikelere karşı da önlem alınmalıdır. Ayrıca kimyasal maddelerle çalışırken de gerekli önlemler alınmalıdır.
Enfeksiyöz etkenlerle çalışılan mikrobiyoloji laboratuvarlarında çalışanların yanında toplumun diğer bireylerinin ve çevrenin güvenliğinin sağlanması amacıyla laboratuvarların tasarım, cihaz, ekipman ve uygulamalarını içeren düzenlemelerin tümüne laboratuvar biyogüvenliği adı verilir. Laboratuvar biyogüvenliğinin esas amacı çalışanları, diğer insanları ve çevreyi potansiyel tehlikeli mikrobiyal ajanlardan korumaktır. Mikrobiyoloji laboratuvarlarının biyogüvenlik düzeyleri, çalışılan mikroorganizmaların risk grubuna göre 4 farklı düzeyde tasarlanır. Çok tehlikeli mikroorganizma ile çalışılıyorsa en yüksek biyogüvenlik seviyesi içeren laboratuvarlar kullanılır. Düşük riskli mikroplarla yapılan çalışmalar için daha düşük biyogüvenlik seviyesine sahip laboratuvarlar tercih edilmelidir. Biyogüvenlik seviye 1 ve seviye 2 laboratuvarları temel laboratuvarlardır. Biyogüvenlik seviye 3 laboratuvarı tecrit laboratuvarı, biyogüvenlik seviye 4 laboratuvarı ise maksimum tecrit laboratuvarı olarak adlandırılır. Bir mikroorganizmanın hangi risk grubunda yer alacağı ve çalışmanın hangi seviyede laboratuvarda yürütülebileceği hususu mikrobun patojenitesi, bulaşma şekli, tedavi ve korunma yolunun olup olmadığına göre değerlendirilir. Biyogüvenlik seviye 1 laboratuvarı insan ve çevreye en az tehlike oluşturabilecek mikroplar ile yapılan çalışmalar için uygundur. Örneğin Bacillus subtilis bakterisi ve infeksiyöz kanin hepatitis virüsü ile yapılan çalışmalar BSL-1 laboratuvarlarında yapılabilir. Bu laboratuvarların bina içinde diğer alanlardan ayrılmasına gerek yoktur. Laboratuvar çalışanları koruyucu giysi, önlük giymelidir. Enfeksiyöz materyalle çalışırken eldiven giyilmeli, gözü korumak için gözlük kullanılmalıdır. Biyogüvenlik seviye 2 laboratuvarı, insanlarda ve hayvanlarda hastalık oluşturabilen ancak insan ve çevreye orta derecede tehlike yaratabilecek etkenlerle yapılan çalışmalar için uygundur. Örneğin Salmonella bakterisi, toksoplazma paraziti ve hepatit B virüsü ile yapılan çalışmalar bu tip laboratuvarlarda yürütülebilir. BSL-1 laboratuvarına standartlarına ek olarak Laboratuvar personeli enfeksiyöz ajanlarla muamele konusunda eğitim almalıdır. Laboratuvar girişi kontrollü olarak sınırlandırılmalıdır. Kontamine kesici maddelerle çalışırken özel önlemler alınmalıdır. Laboratuvar içerisinde sterilizasyonda kullanılan otoklav adı verilen cihaz bulunmalıdır. Laboratuvardaki tüm işlemler biyogüvenlik kabinleri içinde yapılmalıdır. Biyogüvenlik seviye 3 laboratuvarı solunum yolu ile alındığında ölümcül enfeksiyonlara yol açabilen etkenlerle yapılan çalışmalar için uygundur. Örneğin insanlarda verem hastalığının etkeni Mycobacterium tuberculosis ve insan ve hayvanlarda hastalığa yol açan Coxiella burnetii ile yapılan çalışmalar bu tip laboratuvarlarda yürütülür. Çalışmalar biyogüvenlik kabinleri içinde yapılır. Çalışanlar özel koruyucu malzeme kullanırlar. Önlük, ayakkabı ve diğer koruyucu giysiler laboratuvara özgü ve özel olmalıdır. Amaca uygun olarak maske, örneğin N95 tipi, eldiven ve başlık seçilmelidir. Biyogüvenlik seviye 4 laboratuvarı, aşısı ve tedavisi olmayan tehlikeli ve ölümcül enfeksiyonlara yol açan, aerosol yolla bulaşma riski çok yüksek olan etkenlerle yapılan çalışmalar için uygundur. Örneğin COVID-19 koronavirüsü ve Kırım-Kongo kanamalı ateşi virüsü ile yapılan çalışmalar BSL-4 seviyesindeki laboratuvarlarda yapılır. BSL-4 laboratuvarı ana binadan ayrı bir alanda veya bina içinde tamamen izole bir alanda inşa edilir. Tüm uygulamalar biyogüvenlik seviyesi yüksek kabinler içerisinde yapılır. Yaşamı destekleyici sistem olarak pozitif basınçlı personel giysisi kullanılır. Bu tip laboratuvarlarda en az iki kişinin birlikte çalışması zorunlu olup görevli ve sorumlu dışında başka kişilerin girişi yapılamaz. Özel ventilasyon ve atık değerlendirme sistemleri bulunmaktadır. Enfeksiyöz ajanlar için önerilen laboratuvar biyogüvenlik seviyesi kriterleri Slide 15'te.
Risk gruplarına göre biyogüvenlik seviyeleri slide 16'da, biyogüvenlik seviyelerine göre laboratuvarların altyapı ve tasarım gereksinimleri slide 17'de gösterilmiştir. Değerli öğrenciler, bu haftaki dersimiz sona ermiştir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.